Herkese selam arkadaşlar. Bugün e-futbol oynayacağız.
'Cause you're old news now. Time is wasted on you.
Bugün e-futbol 2024'te şöyle
Show you how we do. 'Cause you're old news now.
biraz
Lights out. Here's what we're gonna do. I can see that you test yourself. Don't believe you're the best you felt.
benim maç oynayacağım yer.
Guess you're the best of health, but you feel like
Bir kere en zor oynamaya çalıştım. 10 tane falan yedim.
Some poor, some got the
10 tane falan yedim. 10-12.
Wherever the different shell, 'cause you're working with the hand you dealt.
Bakın. Burada bu adamız. Korumuz Hakan'ı yükselteceğiz.
Baby, you divine, so keep on Find the horizon, better rewind. No man is an island.
En Mission.
Sounding the sirens.
Şöyle. Tencere spor. Çok saçma ya. Millah. Ya. Bunu görmedik. Görmedik. Hop. Olmadı. Hoppa. Hoppa. Olmadı. Hocam offside ver. Faul. Penaltı neyse. Ne verecekse ver. Vuruş. Tuttu. Şöyle. Hiçbir şey yok hocam. Yes. No gol alo. Bu arada gücüm çok az çünkü oyunu silip geri yükledim. Aslında bayağı yükseklik bir oyuncumuz vardı. Bayağı yüzlük bir oyun vardı. 101'lik bir oyuncum vardı. Onu kaybettim. Şu an hedefim ise dünyanın en pahalı teknik direktörü olan teknik direktörü almak. Kaleye bir vurdum.
Sence bu maçta Ronaldo gol atabilir mi yazın. Şu an Ronaldo'nun maçı var. Atar mı diyenler like atsın, atamazlar diyenler de bir beğeni atın be kardeşim. Şöyle. Hocam penaltı kafama vurdu. Hocam arkadaş yerde sürünüyor. Ya bardakçı yapacağım. Çok. Of. Bardakçım ama. Of. Of. Şöyle 22. dakikadayız. Şöyle. Keşke kendim gitseydim, bitirebilirsem bitirseydim. Çok. Kaplan Van Dijk girir. Phil Foden. Uy. Gol attık. Ama o kadar iyi değil gol. Bunu ben bayağı bir attığım bir gol. Şöyle ilk yarıda golü bulduk Foden ile. Şöyle. Uuu. Yeah. Allah Allah. Kay. Yok. Ah Van Dijk yapacağın işi ben. O kadar gitmeyeceğim. Adam adam yapmayı seviyorum. Ben daha çok seviyorum. Adam adam benim için daha iyi. Adam adam derken hani şey var ya, onları çıkartınca daha iyi oluyor. Dört adam. Ha. Şöyle. Şunu ver pas. Şuradan kaleye vurma. Gol. Aa! Of. Uf. Olmadı. İlk yarının son dakikalar galiba, evet. Hadi. Ah, hayır. Kaptan Van Dijk.
Çok. Van Dijk çalım ki. Oh. Gula gula go fu fu fu. Ah, bas. Hocam. Bu arada verse de gol atamayacağım orada. Tamam. İlk yarı 1-0 Foden'le golüyle bitti. Tövbe lan. Uy! Çok iyi attım. Şöyle bir vurdum. Titredi Van Dijk bile Busquets. Ters.
Orta açtım ağzına tükürüyor. Ter Stegen. Fik. Oradan kaleyi babam. Ah. Tutma be adam. Ama kaleci tutmazsa gol yer. Gol yerse kaybeder. Kaybederse takımdan kovulur. Uy, neyse o gol o kadar iyi değil. Mbappe 96'lık bir forvet. Gücüm çok az. Mesela Ter Stegen. Hedefim şey benim en pahalı kaleciyi satın alıp kalemize koy. Ay, en pahalı teknik adam almak. What the... 4 dakika uzatma arası verildi. Ya hocam kendini yere atıyor ya. Tamam. Bitti mi maç? Dakikasının farkına basıp kupasını bakayım. En pahalı teknik adam almaya o kadar az kalması da az kaldı. Seni de alabilir miyim?
What's the view like from up there? Well, you can't see the bottom of the
Ha, basamıyorum. Neyse, bye bye.